Şu anda Kudüs'te yapılan bu zulümü kınamak amacıyla Akçakale halkı olarak birlik ve beraberlik içerisinde kahrolsun İsrail dedik. Bunu dememizin sebebi orada bebelerimiz, orada annelerimiz şehit oldu. Biz de burada dik duruşumuzu göstererekten biz orada her birimiz birer Filistinliyiz dedik. Biz Türk askeri olarak ve Türk polisi olarak bizimle beraber ve bizim can güvenliğimizi sağlamak için bu yasakta bizimle beraber yürüyen bütün ilçe teşkilat emniyetine, kaymakamlığına teşekkür ediyorum ve Sayın Başkanımıza ve bu teşkilatı organize eden bütün arkadaşlara, Akçakale halkına buradan tekrar ve tekrar hepsine teşekkür ediyorum ve kahrolsun İsrail diyorum.
Motor, motor, motor. قدام اخوي. موتور الى موتور الى.
İsrail! Kahrolsun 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 İsrail!
Bayraklar orada beklemede kalın. Sağa dönün. Görüntü alacağız. Görüntü alacağız. Sağa dönün.